Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi Başkanı olarak ve aynı zamanda Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak bugün Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Sayın Hacı Heytem Haşim Muhtaroğlu Bey ile birlikte bir ziyaretler gerçekleştirdik. Bu ziyaretler belki de biraz da geç kalındı. Çünkü göreve geldiğimiz günden itibaren o kadar yoğun çalışmalarımız oldu ki başkent Bağdat'ta gerçek anlamda, yurt dışında, bölgesel yönetimde, siyasi çalışmalara daha fazla önem verildi. Bugün bu sefer teşkilat çalışmalarına da önem verilmesini uygun görerek bir ziyaretlere başladık. İlk durağımız Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Merkezi oldu. Türkmeneli'mizin bütün yerlerde il başkanları, büro sorumlularıyla bir araya geldik. Gereken talimatlar verdik. Önümüzdeki süreç biraz hassas süreç. Hem emniyet yönünden Irak'ta, Orta Doğu'da neler olup bittiğini görürsünüz. Bir de önümüzde seçimler var. Bizim oradaki ziyaret amacımız da aynı zamanda da gençliğe de önem vermek. Biz ilk günden ne dedik? Dedik biz Türkmen Şahin kuşunun iki kanatı var. Biri gençlikti bizim için, diğeri de kadınlardı. Bu iki kesime çok destek olacağız. İkinci durağımız Kerkük İl Başkanlığı oldu. Orada da İl Başkanı Kahtan Vandavi kardeşimiz ve bütün il başkanlığına bağlı büro sorumlularla da bir araya geldik. Orada da aynı şekilde gereken talimatlar verdik. Hem seçimle ilgili hem emniyet yönüyle ilgili bizim bütün hedefimiz bu ziyaretlerden aslında hem teşkilatla bir araya olmak, onların sıkıntılarını dinlemek, onların sıkıntılarını gidermeye çalışmak, hem de aynı zamanda bazı talimatlar verdik. Daha sonra yine Türkmen Sivil Toplum Örgütleriyle örgüt başkanı kardeşimiz İstebrak Yazaroğlu ve bütün birlikler, dernekler başkanlarıyla da bir araya geldik aynı şekilde. Burada da aynı talimatlar verildik. Daha sonra da Kadınlar Birliği'nden ziyaretimiz oldu. Orada da aynı şekilde Kadınlar Birliği Başkanı'yla ve heyetiyle bir araya geldik.